Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı, karizmatik oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem çiftimizin aşk dolu görüntülerinden, özel paylaşımlarından, özel fotoğraflarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de en son paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.